Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Hemen videomuzun ana başlıklarına geçelim. Birinci başlığımız günlük 45 TL almak ister misiniz? Yine ikinci başlığımız aylık 1000 TL almak ister misiniz? Ve son olarak da nasıl başvuru yapılır? Sizlerin de bildiği gibi İşkur'un meslek eğitim kursları var ve bu kurslara katılmak için belirli şartlar var. Videomuzun geri kalanında bu şartları açıklayacağım. Bu kurslarda sizlere cüzi olarak, yani en az olarak 45 TL ödeniyor günlük olarak. Aylıkta eğer düzenli giderseniz 1000 TL varan ücretleri alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bazen hatta 70 TL'ye bile ulaşabiliyor bu ücretler. Peki nasıl başvuru yapacağız? Şartlar neler? Hemen gelin onlara bakalım. Şartlarımız, birinci şartımız kuruma kayıtlı işsiz olmak. Aslında en önemli maddemiz bu. 15 yaşını tamamlamış olmak. 15 yaşınızı tamamladıysanız bu meslek eğitim kurslarına başvuru yapabilirsiniz. 18 yaş sınırı meslek eğitim kurslarında yok. Mesleğin gereklerine uygun olarak belirlenen özel şartlara sahip olmak. Bu madde gözünüzü korkutmasın. Sadece bazı konularda bilginiz olması gerekiyor. Yani eğer ev hanımıysanız dikiş konusunda belli bir tecrübeniz vardır. Terzilik kursuna rahatlıkla gidebilirsiniz. En basit örneğiyle bu şekilde açıklayabilirim. Zaten eğer 15 yaşınızı geçtiyseniz birçok gerekliye uygunsunuz. Özel şarta uygunsunuz, sahipsiniz demektir. Dördüncü maddemiz kurumca aynı meslekte düzenlenen kursu tamamlamamış olmak. Bu da yine en önemli maddelerden bir tanesi. Beşinci maddemiz iş ve meslek danışmanlığı hizmetlerinden faydalanmak. Altıncı emekli olmamak. Yedinci de kurslara katılmama yönünde yaptırım uygulanmıyor olmak. Bu 7 maddeyi, bu 7 şartı sağlıyorsanız eğer sizler de kolaylıkla işkur meslek eğitim kurslarına başvuru yapabilirsiniz. Belirlenen şartları sağlayan ve kursa devam etmelerine engel durumları bulunmayan yükseköğretim ve açık öğretim öğrencileri de kurslara katılabilmektedir. Açık öğretim öğrencileri de dediğim gibi kurslara rahatlıkla katılabiliyorlar. Yükseköğretim ve açık öğretimdeki öğrenciler, tarımsal faaliyette bulunanlar, isteğe bağlı sigortaları sayılanlar, sosyal yardım, engelli maaşı ve ile dul ve yetim aylığı alanlar da mesleki eğitim kurslarından yararlanabiliyorlar. Peki mesleki eğitim kurslarının süresi ne kadar? Hemen onu da açıklayalım. Mesleki eğitim kursları günlük en az 5 saat, en fazla da 8 saat oluyor. Haftada da 6 günü geçmiyor. En az 30 saat, en fazla da 40 saat şeklinde düzenleniyor. Mesleki eğitim kurslarının toplam süresi ise 160 fiili günü geçmiyor. Dediğim gibi eğer sizler de 5 saatinizi ayırıp hem bir meslek öğrenip sertifikanızı almak istiyorsanız bu kurslara başvuru yapabilirsiniz. Mesleki eğitim kurslarında karşılanabilecek giderler diyoruz. Burada da zaten dediğim gibi 45 TL veriliyor. 70 TL'yi de buluyor demiştim. Sadece burada isterseniz videoyu durdurup kendiniz de okuyabilirsiniz. Sadece iki madde dikkatimizi çekmeli aslında. Genelde bahsettiğim şeyler çünkü üsttekiler.
Genel sağlık sigortası primi, iş kazası ve meslek hastalığı sigortası primi kurumları tarafından mesleki eğitim kursu sürecinde karşılanmaktadır. Bu maddeler sizler için ekstradan olabilir. Hemen şimdi gelin nasıl başvuru yapacağız onu anlatalım. Ben bugün E-Devlet üzerinden bu meslek eğitim kurslarına nasıl başvuru yaparız onu anlatmaya çalışacağım. Tabii ki gidip <clears throat> şehrinizde bulunan işkur bayilerinden de kolaylıkla başvuru yapabilirsiniz. Tabii pandemi süreci yüz yüze olmak istemiyorsanız online'dan da çok rahat bir şekilde işleminizi halledebiliyorsunuz. Zaten çok kısa bir işlem. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa, 18 yaşınızı geçmediyseniz, E-Devlet şifreniz yoksa İşkur'un kendi sitesine kaydolarak da bu işlemi rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem her işimizde olduğu gibi E-Devlet şifremiz burada da çok işimize yarıyor. E-Devlet şifrenizi bulunduğunuz ildeki PTT'ye giderek almanız olur. Hemen gelin nasıl başvuru yapacağız onu anlatalım. Ben şu anda E-Devlet'ime girdim. Hemen üstte merhaba size nasıl yardım edebilirim diyor. Oraya bir kere tıklıyorum. Kurumlar kısmından da yapabilirsiniz. Buraya işkur yazıyorum. Şöyle. Aşağıya doğru indiğimde direkt Türkiye İş Kurumu İşkur diyor. Oraya bir kere tıklıyorum. E-Devlet kapısı üzerinden sunulan hizmetler diyor. Burada hemen çıkıyor. İşte geçici iş gücü desteği, elektronik belge yönetimi sistemi, evrak doğrulama, işte engelli hibe desteği gibi gibi. En aşağılarda şöyle hemen kurs program ilanları ve ön başvurusu diyor. Şöyle yuvarlak içine alıyorum. Oraya bir kere tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra zaten direkt başvuru ekranımız geliyor karşımıza. İl, ilçe, kurs türü ve mesleği yazdıktan sonra rahatlıkla başvuru yapabilirsiniz. Hemen şöyle aşağıdan sorguladan. Burada zaten 3 aşamalı sorgulama ekranı, meslek kursu listesi, meslek kursu bilgileri diyor. Bu 3 aşamayı tamamladıktan sonra başvurunuzu yapmış oluyorsunuz. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.